Sevgili izleyiciler, Almanya'da 2024 yılının sonuna kadar sürecek olan enflasyon primi uygulamasıyla ortalama olarak çalışanlar 2761 euro aldı. Almanya'da yaşanan ekonomik kriz sonucu hükümetin vatandaşları finansal anlamda rahatlatma amacıyla başlatılan enflasyon primi uygulaması 2024 yılının sonuna kadar devam edecek. Federal İstatistik Kurumu'ndan yayınlanan rapora göre işverenler tarafından çalışanlara ödenen primden yararlananların oranı Ekim 2022'den bu yana %78 oldu. Bir vakfa bağlı Ekonomi ve Sosyal Bilimler Enstitüsü'nden uzmanlar konuyla ilgili açıklamalarda bulunurken enflasyon primiyle alakalı bu veriler toplu iş sözleşmeli çalışanların tatil ve Noel bonuslarında olduğu gibi temel ücrete ek olarak özel bir ödeme alma şansının yüksek olduğunu gösteriyor ifadelerini kullandı. Ancak çalışanların yaklaşık yarısı genel veya şirket içi toplu iş sözleşmelerine bağlı şirketlerde çalışıyor. Birçok şirket ise gönüllü olarak sektöre özel toplu sözleşmelere uyuyor. Toplu iş sözleşmesine bağlı olmayan işverenlerin ise ne kadarının bu ödemeyi yaptığı söz konusu verilere yansımıyor. Primlerin miktarları ise sektörlere göre büyük farklılıklar gösteriyor. Buna göre en düşük prim alan sektör ortalama 1104 euro ile inşaat sektörü ve 1689 euro ile tarım, ormancılık ve balıkçılık sektörleri oldu. En yüksek ödemeleri ise 3000 euro ile kamu yönetimi, savunma ve sosyal güvenlik çalışanları aldı. Almanya'da enflasyon primi kapsamında işverenler tarafından çalışanlara 3000 euroya kadar destek sağlanıyor. Bu uygulamanın bu sene sonuna kadar, yani 2024 sonuna kadar devam etmesi bekleniyor. Konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.